Arda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Çukur dördüncü sezon otuz bir ön izleme geldi arkadaşlar. Çukur dördüncü sezon otuz bir ön izleme geldi arkadaşlar. Peki ön izlemede ne görüyoruz arkadaşlar? Ee, ön izlemede arkadaşlar şunu görüyoruz. Çukur, işte Çukur'da arkadaşlar bir dövüş oluyor. Yamaç Koçovalı ve Vartolu Salih'in bir dövüş aksiyon sahnesini görüyoruz. Kavga, dövüş, aksiyon sah- sahneyi görüyoruz. Arkadaşlar işte birbirlerine dalıyorlar. Ee, aynen şu gibi arkadaşlar. Ee, Çukur ee, yanlış hatırlamıyorsam evet evet Çukur yirmi sekiz bölümde de böyle kavga etmişlerdi. Böyle kavga etmişlerdi arkadaşlar. Yani böyle kavga etmişlerdi. Ee, Çukur'da arkadaşlar Vartolu, yani Vartolu Salih ve Yamaç Koçovalı kavga ediyorlar. Ve orada da dövüş yapıyorlar. İşte montunu, ceketlerini çıkartıyorlar. İşte dövüş, dövüş yapıyorlar. Arkadaşlar e, Yamaç'ın arkasındaki kim? Medet ve şey görüyoruz burada. Elektrikçi ismini unuttum. Medet ve Çukur'un adamını görüyoruz. Evet, Medet ve Ferhat'ı görüyoruz burada. Elektrikçi Ferhat. Arkadaşlar Medet ve Ferhat var. Yamaç'ın arkasından Medet ve Ferhat var. Ve diğer kişiler de pek bilmiyorum kim. Ee, evet evet sanırım ki tahmin ettiğim kişi Mazutçu Bilan'ın adamları. Yani yeğenleri arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar Çukur ekibi ve yani Çukur ekibi ve Show T V ekibi bir toplantı yapmışlar. İşte Çukur'un yani Çukur final tarihini geriye aldılar. Ee, yirmi bir Mayıs'ta yani yirmi bir Mayıs'ta Çukur final yapacak arkadaşlar. Geriye alındı. Show T V ekibi ve Çukur ekibi bir toplantı yaptılar. Arkadaşlar işte Çukur'un ee, işte Çukur'un ee, tarih için, Çukur'un final tarihi için bir toplantı yaptılar. Geriye al, aldılar arkadaşlar. Ee, Çukur Çukur final tarihi e, belli oldu. Arkadaşlar e, yirmi bir Mayıs'ta dediğim gibi zaten yirmi bir Mayıs'ta Çukur final yapacak. Yani Çukur final oluyor yirmi bir Mayıs'ta. Çukur final oluyor arkadaşlar. yirmi bir Mayıs'ta. Evet arkadaşlar şu anda size ön izlemeyi göstereyim. Bu arada arkadaşlar bu bölümde ee, Celasun Yani Kubilay Aka Çukur'a veda ediyor. Celasun Çukur'a veda ediyor arkadaşlar. Kim öldürüyor? Onu henüz bilmiyorum ama bölümde izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Pazartesi günü, pazartesi günü e, ya Cumali amcanın ya ya Cumali amcanın adamları işte Nedim öldürecek ya da Nedim'in ya da ya da Cumali amcanın adamları ya da Cumali amcanın adamları olabilir ya da Nedim olabilir. Ee, Cumali amcanın avukatı yani müvekkim, müvekkilimin arkadaşlar. Evet, ön izlemeyi size göstereyim. Ben bu ön izlemeyi çok sevdim arkadaşlar. Bu arada Çukur e, ön izleme arkadaşlar çok geç geldi. Çukur dördüncü sezon otuz bir ön izleme çok geç geldi arkadaşlar. E, neyi bilmiyorum ama çok geç geldi. Evet, size fragmanı göstereyim. Şunu bir çekeyim. Evet, bu arada arkadaşlar Mahsun e, yani Ömer yok, Ozan arkadaşlar Alev Alev'e veda etmedi. Çelebi'nin planı işe yaramadı arkadaşlar. Çelebi'nin adamı yakalandı. Polisler aldı götürdü arkadaşlar. O sırada da, da, da tam vuracakken Ömer geldi. Ama arkadaşlar güzel bir haberim var. Alev Alev final yapıyor. Arkadaşlar Çelebi de tutuklandı. Demek ki kötüler gidiyor. Alev Alev final oluyor arkadaşlar. Bu arada size söyleyeyim, Alev Alev final oluyor. Mahsun da geri dönüyor Çukur'a. Merak etmeyin.
Ayrıca ben her zaman ne derim?
Evet.
Ayrıca ben her zaman ne derim? Her yol mübah. Her yöntem mübah. Sana kaç defa söyledim.
Cumali Koçovalı da var. Cumali Koçovalı ve Cumali amca.
Bu düzen bozulmayacak. Artık burada kan akmayacak diye. Ben de sana dedim. Babamın mirasını çiğnetmem dedim.
Evet.
Babamın mirasına bak. Çok şükür. Öyle demeyeceğim. Tövbe diyeceğim. Niye? Çok şükür.
Bu arada arkadaşlar Kırmızı Kamyon dizisi geldi. Yeni bir bölüm. Güzel bir dizi.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
İzledim. Kırmızı Kamyon Show T V'de yeni dizi.
Pazarlıktan anlamıyorsunuz.
Evet, burada dövüş yapacaklar. Kavga. Ferhat var. Mümtaz Ağa var. Mete var. Metin var. Ve Salim var. Evet, kavga. Gördüğünüz gibi. Vartolu ve Yamaç kavga ediyorlar burada. Vartolu Salih, yani Yamaç Koçovalı ve Vartolu Salih burada kavga ediyorlar. Buradakiler de Cumali Koçovalı var. İşte Ferhat var arkadaşlar. Salim var ve Medet var ve Metin var. Burada da, burada da arkadaşlar E, Ecevit var. İşte burada dövüş yapıyorlar. Ekip ekibe, düşman düşmana. Arkadaşlar büyük savaş burada başlıyor. Bu aksiyon sahne dövüşte başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Vartolu Yamaç Koçuvalı ve Vartolu Salim arkadaşlar kardeş kardeşe dövüş yapıyorlar. Cumali amca da burada izliyor. Arkadaşlar zaten o çukuru mahvetmek istiyor. Biliyordu öyle olacağını. O yaptı her şeyi.